Geçtiğimiz günlerde Yozgat ilimizin Aydıncık ilçesinin Kazankaya köyünde çiftçilerimiz traktörleriyle bir konvoy gerçekleştirdiler. Bu konvoy ve bu protesto eyleminin amacı yapılan, Ekrem İmamoğlu'na yapılan haksız tutuklamalar, haksız iftiralar ve Silivri'de tutuklanmasına bir isyandı. Ayrıca tüm halkın, tüm öğrencilerimizin bir araya gelerek yaptıkları protesto gösterisinde gözaltına alınan gençlerimizin bir an önce serbest bırakılması için çiftçilerimiz bir eylem gerçekleştirdi. Zaten para kazanamayan, hayatları yokluk içerisinde gezen, hayat şartları zor olan bu çiftçiler ürettikleri ürünlerle para kazanamayınca en sonunda Tarım Bakanı'nın da üzerlerine aşırı baskı gelmesinden dolayı isyan bayrağını çektiler. Bu protesto eyleminin sonucunda Sayın İçişleri Bakanı, hiç kimseye engelleri yoktu. Trafiği engellemediler. Hak, hukuk, adalet arayışında bir eylem gerçekleştirdiler. Neden traktörlerine, plakalarına bir ceza gönderdiniz bu eylemden sonra Sayın İçişleri Bakanı? Bu reva mı? Zaten yeterince Tarım Bakanı baskı uyguluyor. Bir de siz baskı yapmayın gariban çiftçimize. Bu cezaları derhal iptal ettirin.